Evet sevgili dostlar, uzun bir aradan sonra sizlere bir doğu yarışı tahmini vermek istedim. Diyarbakır'da güzel bir program var. Hoşuma gitti benim ve sizlere çalışmalarımı sunmaya karar verdim. İnşallah da başarılı oluruz. Hepinize şimdiden bol şanslar, başarılar diliyorum. Kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir beğeni atarsanız da sevinirim. Evet, Diyarbakır'da 6 koşu var. Tek altılı olacak. Bir de arkadaşlar tahminlerime başlamadan önce şunu da belirtmek isterim. Ben mümkün mertebe tahminlerimi, altılı tahminlerimi çok erken saatlerde veriyorum. Çünkü bir gün önceden analizlerini yapıyorum, çalışıyorum. Erken vermemin sebebi de akşam biliyorsunuz canlı yayınlar oluyor. Değerli arkadaşların, sevgili dostların canlı yayınları oluyor. Başka tahminde bulunan, videolarla tahminde bulunan arkadaşlar oluyor. Yani ben fazla takip etmiyorum. Ben kendi kurgularımı yapıyorum. Ve geç saatlerde sizlere tahminlerimi vermek istemiyorum. Yani şöyle bir itibar uyanmasını istemiyorum. Yani diğer yorumcuları dinleyip seyredip de en son geç saatlerde bu kurguları bize veriyor gibi bir düşünceye kapılmanızı istemediğimden erken saatlerde veriyorum. Şu da yanlış anlaşılmasın. Bunu da böyle yapıyorlar demek istemiyorum. Ama mutlaka yapan da vardır tahminim. Evet, Diyarbakır'daki tahminlerimize geçiyoruz. Birinci koşu saat 21'de başlayacak. Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Koşusu. Evet, bir şartlı 5 yarış. 3 yaşlı İngilizlerin 1700 kumdaki bu yarışında 3 atımız olacak arkadaşlar. İlk atımız 1 numaralı Victory Drop. Çok formda. Çok furili bir at. Ferit Yardımcı deklaresiyle buranın en şanslı safkanı olacak. İlk rakibi bence 2 numaralı Koç Kaçığı olacak. Diyarbakır'da koşuyor daha çok yarışlarını. Diyarbakır'ın atı. Victoria Drop'un en büyük rakibi olacak. Ve burada bir de sürprizim olacak arkadaşlar. Biraz daha uygun kilosuyla bir Abbas Yolcu temsilcisi. Yarışlarını da çok beğeniyorum. 4 numara Kosi, Yusuf Cengiz idaresinde. 2, 3. sıradan şans vereceğim ve Diyarbakır'da ilk ayağı 1-2-4 olarak geçeceğiz. Evet, ikinci koşu. İkinci ayak handikap 13'e 3 yarış. 4 yukarı Arapların 1200 kumdaki bu yarışında bir sıralama vereceğim arkadaşlar. 6 tane atım var. Mutlaka bu atları değerlendirin. Tercih sizlere kalmış. Bir numaralı Şef Nuri, evet, çok ağır kilolu olmasına rağmen grubun bence ideal İdeale yakın mesafede koşuyor. 2 numaralı Çatak Güzeyi aynı şekilde. Mustafa Işık idaresinde onun da kısa kum yarışları bence başarılı. 4 numaralı Mehmet Candır'dan bahsetmeye hiç gerek yok. Yusuf Çelikbaş idaresinde, Yunus Çelikbaş idaresinde onun da şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. 5 numaralı Arap Damat idmanlarda çok iyiydi bu Kayseri temsilcisi. Sami Kaplan idaresinde buranın sürprizini yapabilir. Evet, 9 numaralı Serhat buranın bombası olacak Umut Demir'le. Onun da idmanlarını çok beğendim ve 6. sıradan şans vereceğim at ise 12 numaralı Nalkıran. Yine Ferit Yardımcı idaresinde büyük bir ihtimalle de buranın AGF'si çıkacaktır. Ve Diyarbakır'da ikinci ayağı da 1, 2, 4, 5, 9, 12 olarak geçeceğim. Evet, 3. koşu 22'de bir şart 4 yarış. 4 yukarı İngilizlerin 1200 mesafede bu sürat koşusunda. Ben Ekürlerin burada tek olacağını düşünüyorum. King Ayhan özellikle kısa mesafede, bu kısa mesafede bence gelecektir. Çalışmaları da iyi Ekürlerin. Ekürleri 3. ayakta 2, 1, 10 Ekürlerini tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Evet, 4. koşu, 4. ayak bir şartlı 4 yarış yine 3 yaşlı Arapların 1200 kumdaki yine sürat yarışında. Evet, Öznilay buranın en iyi atı bence. Alternatif bir tek olarak kullanabilirsiniz Ferit Yardımcı idaresinde. Bir tek rakip vereceğim sizlere. O da Necmi Altın idaresindeki 2 numaralı Kontrol Ateşi. Burada Öznilay'a en sert rakip olacaktır. Ve 4-2 olarak geçeceğiz 4. koşuyu. 5. koşu bir şartlı 3 yamak birlere ait bir şartlı 3 yarış. 4 yukarı Arapların 1800 kumdaki bu yarışında ben 3 numaralı Kenemer'den Mehmet Parlak idaresinde çok başarılı bir yarış bekliyorum. Ve sizlere ilk sıradan vereceğim. Tek rakibinin de 4 numaralı Mehmet Şakir idaresindeki Süpermen olacağını düşünüyorum. Ve Diyarbakır'da 5. ayağa da 3-4 olarak geçeceğiz. Evet, 6. koşu, 6. ayak 23.30'da koşulacak Diyarbakır'da. Yarışlar bu koşuyla sona eriyor. Şartlı 19 koşu 3 yaşlı İngilizlerin 1900 kumdaki bu yarışında birinciliği olmayan atların bu koşusunda ben ilk şansı Safkan'ın idmanlarını çok beğendiğim 12 numaralı Oğuzhan olacak Hasan Altundağ idaresinde. İkinci sıradan şans vereceğim at 8 numara Run for Ramazan, yine Mehmet Şakir idaresinde. Onun da çalışmalarını çok beğendim. 7 numaralı Grey Legend, evet, Necmi Altın idaresinde. Onun da kuponlarınızda olmasını tavsiye ediyorum. 6 numaralı Berşila, Burak Bektaş idaresindeki Berşila'nın da Bu mesafede geliri yüksek arkadaşlar. Ve 5 numaralı King Lekkov Mustafa Işık İdaresi'nde yine idmanların iyi atlarındandı. 4 numaralı Forever Zudu Ferit Yardımcı İdaresi'nde iyi orijiniyle, iyi çalışmalarıyla iddialı olacaktır. Ve son sıradan vereceğim at ise bir Kaneko temsilcisi 1 numaralı Macho. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'da da son ayağa 12-8, 7-6, 5-4, 1 olarak geçeceğiz 7 atla. Evet, Diyarbakır'daki tahminlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar kurgularımızı tabii ki değerlendirecekler. Tuttukları atları da mutlaka versinler. Hepinize tekrar başarılar, bol şanslar diliyorum. İnşallah tutturursunuz. Bol kazançlı gününüz olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.